Orta nokta devam ediyor değerli izleyenler. Serkan Akcan ve Koray Palaz'la birlikte Tivibu Spor Stüdyosu'ndayız ve Antalyaspor Galatasaray maçını konuşarak başlayalım. Bu saate daha çok Galatasaray'da son dönemlerde yaşanan problemleri konuşmuştuk. Bir muhtemel 11'leri ekrana taşıyalım dilerseniz. Nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak ekipler bir göz atalım. Galatasaray'ın muhtemel 11'i kalede Muslera, Saracchi, Marcao, Donk, Şener savunma dörtlüsü böyle. Taylan yine her zamanki yerinde. Kerem, Emre Kılınç, Gedson Fernandes, Feghouli ve Halil şeklinde bir muhtemel 11 bekleniyor. Antalyaspor 11'ini de verelim. Antalyaspor'da da genel kanı şu, artık hani ligi neredeyse bitirmiş ve kupa finalini bekler bir halde olduğu söyleniyor. Kalede Boffin, Mert Veysel Naldo, Ali Eren, önlerinde Ufuk, Amito Fredi, Doğukan, Serdar ve Podolski şeklinde bir muhtemel 11. Şimdi Galatasaray'da Feghouli geçen karşılaşmada Trabzonspor mücadelesinde neredeyse sahada yoktu ilk yarıda. Tabii bunu şuna da bağlayanlar var. İşte Feghouli'nin Mariano ile oynanması başka, Şener'le oynaması başka. Dolayısıyla da Feghouli'deki performans eksikliğinin sebeplerinden biri bu da olabilir deniyor ama şöyle bir durum da gazete sayfalarına yansıdı. Oyuncu da soyunma odasında devre arasında oyundan alındığını öğrenince işte su şişelerini tekmeleme, işte duvara bazı hareketler yapma vesaire böyle bir durum da ortaya çıkmış. Bizim muhtemel 11'imizde var ama eğer böyle bir olay yaşandıysa ve özür dilemediyse şayet Fatih Hoca, yani benim tanıdığım Fatih Terim kolay kolay onu 11'e koymaz.
Ya buradaki sıkıntı alternatifi kim olacak? Onu konuşmak lazım.
İşte Oğulcan, bilmiyorum Babel'de bir sıkıntı yoksa zaman zaman sağ açıkta başlattı Babel'i. Ya da Kerem sağ açık başlar. Onyekuru düzeldiyse Onyekuru sol açık devam eder.
Ya da Babel solda olabilir vesaire.
Ya da Babel solda oynar. Arda solda oynar.
Ya şeyi de unutmamak lazım. Mesela Galatasaray-Trabzonspor müsabakasında hem golde Donk'un hatası var.
Hı hı.
Trabzon golde de Uğurcan'ın hatası var. Burada Luyindama pardon.
Luyindama.
Luyindama kafayı merkeze attığın zaman, topu merkeze attığın zaman sıkıntı. Uğur, yani biz zaten sezon başında burada bir şeyleri anlatmaya çalıştık.
Ve bunu ikinci kez yaptı bu sezon.
Hem Marcao hem Luyindama'nın uyumuyla ilgili vesaire.
Hı hı.
Yani bunlar riskli oyuncular olduğunu anlatmaya çalışmıştık. Orada o golü tekrar anımsamak adına şey yapıyorum. Çünkü Uğurcan da aynı sıkıntıyı yaşadı. Yani burada kaleci topu kenara tokatlaması gerekirken merkeze bıraktığın zaman bunlar yaşanıyor. Uğurcan'ınkisi bir nevi daha şey olabilir.
Tutmaya çalıştı çünkü.
Affedilebilir. Çünkü göremediği değişik bir taktiksel içerisinde atılan bir frikik. Dolayısıyla Uğurcan X bir nevi affedilebilir bir durum ama yani Luyindama'nın bu bir değil, iki değil. Sezon içerisinde Luyindama Galatasaray'ın defansında SOS veren oyuncuların başında geliyor aslında. Bir de çok agresif ve sert bir oyuncu. Dolayısıyla oradaki dengeyi de bozuyor. Ben Antalyaspor müsabakasının Galatasaray'ın yarın şampiyonluğa havlu atabilecek bir müsabaka olduğunu düşünüyorum. Yani Antalyaspor çok pozisyon veren de bir takım değil. Arkaya da oyuncu kaçırdıkları sürece etkili işler yapabiliyorlar. Diri de bir takım. Yani yarın Galatasaray orada şampiyonluğa havlu atabilir diye düşünüyorum.
Serkan Akcan, nasıl bir maç bekliyorsun? Muhtemelen 11'leri de göz önüne aldığında.
Hı hı. Hani sen biraz evvel bir cümle kurdun ya, benim tanıdığım Fatih Hoca diye. Vallahi şu an futbol kamuoyunun tanıdığı Fatih Hoca'yı izlemiyoruz zaten. İzlesek Göztepe maçından sonra muhabir arkadaşımızın sorduğu net soru karşısında öyle de olmazdı diye tahmin ediyorum. Yani duruma bir açıklama getirebilirdi ama başkanın sözlerinin üzerine kamuoyuna karşı da hiçbir şey yapmadı. Şimdi bence ligde 42'yi bulan, yani 4 takım düşüyor. 42'yi bulan sanki kalacakmış gibi görünüyor. Hatta yani sanki öyle gidiyor ki 43'e de evrilebilir o. Yani Hikmet Hoca da düşme hattında 41'den bahsetmişti ama 42 olarak hesaplamıştık sonra.
Evet, biz burada
Sanki o bile bir puan daha yukarı çıkacakmış gibi görünüyor. O yüzden Antalya şu an 42'de. Aynı zamanda kupa finalisti. Dolayısıyla yani Antalya futbolcu da şöyle bakar ya da Ersun Hoca da şöyle bakar. Ya bir puan bile alsam ben artık ligde kalma işini bitirdim. Tamamen yani bundan sonra kupa finali aynen yani yeni sezonun planlaması gibi birçok şeyi yapabilirler.
finale konsantre olur.
Ama bunun için bir puana ihtiyaçları var mı? Var. Ha, bir puanı Galatasaray maçında almadığında da geriye 5 hafta kalıyor. Ama futbol bu yani. <laughs> Alamadan da bitirebilirsin kalan haftaları. O yüzden ne kadar erken garantiye alırlar onun derdini düşebilirler. Şu var, ligin Ersun Hoca geldikten sonra iyi savunma performansı gösteren takımlarından bir tanesi Antalya. Yani alanı iyi kapatıyorlar. Çok uzun mesafelerde oynamıyorlar ki stoperlerinin zaafı ortaya çıkmasın. Daha kısa mesafelerde oyunu sıkıştırarak oynuyorlar. Şimdi Galatasaray'a karşı oyunu sıkıştırmayı deneyeceklerdir. Zaten hani Galatasaray'ın oynadığı oyun, özellikle Trabzon maçındaki oyun ve bunun hani yaklaşık 60 dakikalık, o ilk 60 dakikalık oyunu düşündüğümde sanki Antalya deplasmanı çok zor geçecekmiş gibi geliyor bana Galatasaray adına.
Peki Feghouli konusunu da açmak istiyorum. Ben aslında hani hep Feghouli'nin zamanları deriz ama bu sezon sahneye çıkamadı. Bu sezon özelindeki Feghouli'ye bir bakalım dilerseniz. Nasıl bir şut katkısı sağlamış. Zaman zaman sakatlığı sebebiyle kadro dışında da kaldı Feghouli. 22 maç, dakikası 1179, 2 gol 4 asist, maç başına 1,7 şut ortalaması var ve pas ortalaması da fena görünmüyor ama yine de 2 gol 4 asist de yani hafife alınacak bir durumda değil.
İşte biraz önce sen hangi oyuncuyla Adem Ljajic'in böyle bir istatistiği vardı değil mi?
Fiorentina ve Roma'da bir gol bir asist.
Evet, o da 22, o da 22 açı, 22 maç, bir gol, bir asist miydi?
20 maç. Bir asist.
Ya tabii zaten Feghouli, yani bu çok kötü bir performans değil aslında baktığın zaman. Yani Feghouli şöyle <clears throat> genel olarak değil ama bizim kafamızda bir Feghouli profili var. O profilden çok uzak olduğu için sen bunu bu şekilde gündeme getirebiliyorsun. Yani yoksa Feghouli bence son derece güven veren bir oyuncu, her şeyden önemlisi. Bugüne kadar bir sıkıntısını şeyini duymadık. Oyun içerisinde olduğu sürece de çok etkili bir oyuncu olduğunu
Bence Galatasaray'ın da en değerli oyuncularından biri bana kalırsa. Yani Ghezzal üst düzey bir performans ortaya koyuyor. Performans olarak ama bugün mesela Fenerbahçe'nin Feghouli gibi bir sağ açığı yok bence.
Bireysel performanslar. Şimdi işte aslında oradaki detay nerede biliyor musun? Senin bahsettiğin bireysel performanslar.
Evet.
Feghouli bireysel bir oyuncu değil. Feghouli takım oyuncusu. Takım oyuncusu olduğu için daha belki çok böyle göze hoş gelen işler yapmayabilir dışarıdan bakan insan için ama sahanın kenarındaki takım arkadaşlarına sor, Feghouli'nin ne kadar faydalı ve değerli bir oyuncu olduğunu onlar zaten anlatırlar sana. Oyuna doğru bakarsan Feghouli'nin ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu anlarsın. Özel bir oyuncu.
Kazanmak ister mi hoca kalan 6 maçta?
Valla Feghouli ilk 2 sene bu kadronun yıldızıydı. Ama bu sezon bu kadronun sorunlarından biri. Fakat yani reklama gitmeden evvel anlatmaya çalıştığım şey biraz da buydu yani. Belhanda, Feghouli, Falcao. Tamam hani Falcao'nun sakatlığı çok fazla onun performansını etkiledi ama yani Feghouli ve Belhanda konusu sadece bu oyuncuların formsuzluğuyla veya işte bu oyuncuların davranışlarıyla açıklanacak bir durum değil. Tamamen hani yönetimin bu oyuncularla ilgili yapmış olduğu açıklamalar ve onları taraftarın önüne atmak, kamuoyunun önüne atmak anlamı taşıyan açıklamaların peş peşe üst üste yapılmış olması ve oyuncuların da buna reaksiyon göstermesi, yani futbol olarak reaksiyon göstermemesi ama sahanın içerisinde bu açıklamalara reaksiyon göstermesi. Şimdi tabii Feghouli'nin bu sezon 4-1-4-1'de, yani Taylanlı 4-1-4-1'de birçok maçı saha içi oynadığını unutmamak lazım.
Normal şartlarda sağ forvette kullandığınızda hücum hattında bir fazla oyun kurucu kullanıyorsunuz. Feghouli oynadığı bütün takımlarda yani ekstra oyun kurucu olma özelliğini kullanmıştır. Ve Galatasaray'ın geldiği sezon ilk iki şampiyonluğunda da Feghouli'nin rolü çok belirgin. Çok altını çizebileceğin performanslardı.
Çünkü orada 4-2-3-1 oynadıkları için o anlamda sen söylüyorsun ve şeye de bu sefer 18 içerisine daha etkili işler yapabilecek pozisyonları buluyordu ama bu oyunda Feghouli biraz kayboluyor.
Hı hı. Aynen.
Öyle kıyaslamak lazım.
Bu arada az önce arkadaşlarımız da ekrana verdi. Ersun Hoca'nın da bu tür karşılaşmaları hangi takımın başında olursa olsun iyi oynadığını hatırlatalım. Galatasaray'a karşı da kariyerinde 8 galibiyet elde etmiş Ersun Yanal. Bakalım yarın Antalyaspor'un başında nasıl bir performans ortaya koyacak. Fenerbahçe'ye devam edelim. Fenerbahçe'de iyi bir ivme yakalamış durumda. Emre Belözoğlu takımın başına geçti. Son 4 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik ve en son haftayı da bay geçtiğini, yani hafta içi periyodunu bay geçtiğini hatırlatalım Fenerbahçe'nin. Ali Koç dönemindeki teknik adamları karnesine bir bakalım. Bu süreçte en başarılı başlangıcı yapan isim olarak dikkat çekti Emre Belözoğlu. 3 galibiyet, 1 beraberlikte. Erol Bulut 2 galibiyet, 2 beraberlik yapmış ilk 4 maçta. Tahir Hoca 2 galibiyet, 2 beraberlik. Ersun Yanal 2 beraberlik, 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Koeman 2 galibiyet alabilmiş. Cocu da 1 galibiyet alabilmiş bu periyotta. Yani Ali Koç'un tercih ettiği başlangıç açısından en doğru teknik adam olmuş Emre Belözoğlu.
Ama burada farklı detaylar devreye giriyor. Çünkü sezona başlayan hocalar var. Erol Hoca, Philip Cocu. Ersun Hoca'nın hangi dönemini aldınız? Ersun Hoca zaten şeyde gelmişti. Doğru. Dolayısıyla o ikiyi aslında bu şeyin içerisinde koymamak lazım. Şimdi sezon başı takım almak çok farklı bir şey. Emre Belözoğlu burada sezon başı takım almak çok çok daha avantajlı.
Hangisi daha avantajlı hocam? Sezon başında almak değil mi? Tabii.
Yani burada Erol Hoca'yla Cocu'yu bu listeden ekarte etmek gerekiyor. Doğru kıyaslama Tahir Karapınar, Ersun Yanal, <clears throat> Ervin Koeman, Emre Belözoğlu arasında olsa daha doğru bir şey olur.
Bu arada tabii Erol Bulut'un da mesela bir beraberliği Galatasaray maçı, unutmayalım. Yani 3. hafta değil mi?
Üçüncü hafta.
Dolayısıyla o da belki 3 galibiyet bir beraberlik yapabilirdi. Öyle bir fikstürle denk gelse aslında.
Bir de şey de tabii atlamamak lazım. Neticede bu kadroyu kuran da Emre Belözoğlu. Yani sportif direktörlükten geldiği için onu da aslında sezon başında almış gibi değerlendirebiliriz hocam. Ne dersin?
O zaman Erol Bulut'un bir galibiyetini oradan Emre Belözoğlu'na mı <laughs> ya tabii ki sonuçta baktığın zaman kadro...
<laughs>
Ya şöyle bir şey var. Her şeyden önemlisi burada 2-3 hafta önce yine demiştik. Şunu söylemeye çalıştık. Çalıştım.
Her zaman teknik adam değişiklikleri özellikle içeriden birisini bu şekilde getirdiğin zaman bunun bir pozitif yansıması oluyor. Çünkü fotoğrafı daha net çekebiliyor. İçeride olduğu için yaşanan problemleri biliyor, artıları biliyor, eksileri biliyor. Bunları daha iyi analiz edebiliyor. Bunları masaya yatırdığı zaman oradaki oyuncunun sorunlarını, yönetimin futbolcuya bakış açısını daha iyi hissettirebiliyor. Ve bunun meyvelerini alıyor açıkçası. Ben Fenerbahçe'den o oynanan 3-4 müsabakada zaten hem oyun olarak da bir kere sahayı daha doğru kullanıyorlar. Yani elindeki oyuncu grubuna hitap edebilecek bir oyun planı. Bu oyuncu grubundan maksimum neyi alabilirsin, neyi alamazsın, bunlarla ilgili de doğru dizilişler. Bence en büyük artısı bu oldu. İşte artık gizli forvet, sahte forvet, adını ne koyarsan koy. Bir de işte Valencia tercihi var ki buradaki bir tek kafama yatmayan kısmı İrfan Can Kahveci'nin oyun dışında kaldığını düşünüyorum. Yani daha çok etkili bir oyun içerisinde izleyebilecek olduğunu İrfan Can Kahveci. Yani şöyle söyleyeyim sana, Valencia ile İrfan Can Kahveci yer değiştirse daha faydalı olur diye düşünüyorum İrfan Can Kahveci'nin. Ama oradaki doğru iş İrfan Can Kahveci'yi biraz daha merkeze alıp Valencia'yı kenara almak olur. Ama işte elinde de böyle bir santrafor tiplemesi diyeceğim artık. Çünkü Fenerbahçe'nin elinde de aslında kağıt üzerinde çok santraforu varmış gibi ama sahada hiç santraforu yokmuş gibi bir takım kimliğinde Fenerbahçe. Ama her şeyden önemlisi moral motivasyonu yüksek. Bir de enerjik çıkacaklar müsabakaya. Kasımpaşa'da zaten çok zorlu bir müsabaka oynadı. Bunları yan yana dizdiğin zaman Fenerbahçe her anlamıyla ağır basıyor bu müsabakada.
Emre Belözoğlu'nun gazetecilerle yaptığı bir sohbet toplantısı var ve burada bazı sözleri var Emre Hoca'nın. Dilerseniz özellikle hem takımın performansı hem de kalan haftalardaki durumla ilgili neler söylemiş Emre Belözoğlu bakalım. Sonuna kadar yarışın içinde olmak istediğimizi her zaman söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. İyi bir takımımız var. Oyunun geliştiği yanlar var. Geliştireceğimiz anları da olacak. Takımıma inanıyorum. İçerideki enerjiye güveniyorum. Sezon sonuna kadar inşallah mücadelenin içinde olacağız. İnancımız gerçekten çok yüksek. Devam ediyor Emre Hoca. Sezon boyunca ligin şampiyonluk adaylarından bir tanesiydik. Oyunsal anlamdaysa mutlaka beklentiler biraz daha farklıydı. Bunu ben de daha önce dile getirmiştim. Futbolumuzda bir gelişme var. Her şeyden önce enerjide ciddi bir pozitif gelişme görüyorum. Oyuncuların iştahı, arzusu, oynama isteği. Bunlar ciddi anlamda gelişti diyor Emre Hoca. Antrenmanlarımız biraz daha değişti. Ancak istediğim oyunun karşılığını tam aldım dersem doğru olmaz. Zaten elimizdeki mevcut zaman bir oyunu inşa etmek için yeterli değil. Ama oyunculara gösterdiğimizi oyunun belli bölümlerinde net bir şekilde görebiliyorum ve bundan dolayı mutluyum. Daha üstüne koymamız gereken çok şey var.
Oynanmamış maçın puan hesabı olmaz cümlesi hakkında ne demiş Emre Belözoğlu? Kasımpaşa maçını oynamadan oraya 3 puan yazamayız. Bu futbolun içinden gelmiş herkes için çok doğal bir söz. Aslında çok büyütülecek bir şey de söylemedim. Futbol oynamış, futbolun içinde kalmış ve herhangi bir yerinde bulunmuş herkes oynanmamış hiçbir maçın 3 puan olmadığını söyler. Hoca takıma güveniyor. İçeride bir sinerji oluşturduklarını söylüyor ve oyunu da antrenman düzeniyle beraber değiştirdiklerini, zaman zaman da oyunculara aktardığı bilgilerin, isteklerin sahaya yansıdığını dile getiriyor.
Gaziantep maçından itibaren oyunun güçlendiği söylenebilir. Yani Denizli maçıyla göreve geldi. O maçı kazanmış olmasına rağmen hala istenen oyunu oynayamadı. Ama Malatya beraberliği ve peşinden Gaziantep galibiyeti, o 2.90 dakikayı düşündüğümüzde birbirinden çok farklı iki oyun. Ama doğru oyuna geçiş bence Gaziantep maçıyla başladı. Ve öyle bence onun üzerine planlar kuruyor. Şimdi Emre Belözoğlu'nun söylediği oyun talebi Ocak ayında medya ile sportif direktörken yapmış olduğu bir toplantı esnasında dile getirilmişti ve biz de tam o gün burada yayındaydık ve o cümle üzerine demiştik ya, bir oyun talebi var. Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlük kurumunun ve Fenerbahçe yönetiminin Erol Bulut'tan. Yani önlem almayan, önlem aldıran takım olmak, dominant bir oyun oynamak gibi böyle satır aralarında söylediği cümleler aslında Fenerbahçe taraftarının da isteği bu sezon Erol Bulut Fenerbahçe'sinden. Dolayısıyla da Emre Belözoğlu'nun bugün oynatmaya çalıştığı oyun bir anlamda büyük takım oyunu. Yani Erol Hoca biraz daha topun karşısında pozisyon almaya yönelik, daha öyle hani arkada bekleyeyim, rakibin zaafından faydalanıp rakibin zaafına oynayayım diye düşünürken Emre Hoca bir anlamda topu almak, topu işlemek, pozisyonlu, baskılı bir pozisyon oyununa evrilmek üzerine kurguluyor oyunu ve bunda da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tabii ki 3 puan var Beşiktaş'la aralarında ama bunu 3+1 olarak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü ikili averajda Beşiktaş önde. Yani Beşiktaş'ın 3 puandan daha fazlasını kaybetmesi lazım Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için. Fikstür artık bu saatten sonra herkese zor. Yani bu hafta mesela Fenerbahçe Kasımpaşa'yla karşılaşıyor.
Sonra Alanya.
Kasımpaşa Başakşehir'e kaybetti 2 gün önce. Evet. 37. Yani düşünüyorum hani 42'yi bulan, hatta 43'e bile evrilebilir o durum. Hani 5 puanlık bir orada ihtiyacı var Kasımpaşa'nın. Yani fikstür herkese zor işte bu saatten sonra.
Tabii.
Emre Belözoğlu'nun burada olmayan birkaç açıklaması da var. Beşiktaş Başkanı Sayın Çebi'nin programın başında söylediğim açıklamaları şimdi söz verdik, bahsetmezsem ayıp olur izleyicilerimize.
Evet. Tabii buyurun, buyurun.
Şimdi Ahmet Nur Çebi'nin dünkü basın toplantısında Başakşehir Fenerbahçe maçına atıfta bulunarak Demba Ba'nın gönderilmesiyle ilgili yapmış olduğu açıklamalar Yani birçok kulübü ve birçok insanı zan altında bırakıyor. Ben doğrusu o açıklamaları duyduğumda yani futbol adına biraz üzüldüm. Çünkü yani kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi de başkalarına da yapmamak lazım. Hani ama kelimesini kullandıktan sonra önce söylediklerinin hiçbir anlamı kalmaz ya. Şimdi yani dün Sayın Başkan da o açıklamayı yaptığında ya 10 gün önce de bir hafta 10 gün önce de Beşiktaş Alanya maçıyla ilgili ortalık Beşiktaş aleyhine yıkıldı. Yani işte yok Marafona elini uzattı uzatmadı falandı filandı. Ya o gün de bence maçın hani normal akışının dışında şeyler olduğunu iddia eden bir ton insan vardı. İşte Başakşehir Fenerbahçe maçında da Ahmet Nur Çebi aynı şeyi iddia ediyor. Yani şimdi kendine yapılmasını istemediğin hareketleri ve kurulmasını istemediğin cümleleri başkalarına kurduğunda işte kaos buradan çıkmaya başlıyor. Dem Baba da bugün açıklama yaptı işte ya onunla alakası yoktur falan diye. Ben o fermuarlı fotoğrafı başka bir şey için koydum gibi söyledi. Yani şimdi ligin bitimine 6 hafta kaldı. Ligin boyu bu kadar kısaldı. Şampiyonluk yarışı falan. Sen yani bu sefer şaibe imasında bulunuyorsun. Yarın da sana bulunurlar. Dün de sana bulundular. Yarın yine bulunabilirler. Anlatabiliyor muyum? Yani ortamı bu yollarla germek bence çok şık olmadı. Gereksiz bir şeye, kaosa sürükleme şey oldu. Yani Emre Belözoğlu da bugün onu söyledi aslında. Bizim hani programda şu an belki göremedik onu ama bunu söyledi.
Gündüz vardı, belki bulabilir arkadaşlar.
Aynen aynen yani
Yani ama ben özetleyeyim, diyor ki hani Sayın Başkan da diyor kendi şu an içinde bulundukları durumu kurtarmak amacıyla tekrar bir birlik beraberlik mesajı vermek için bu açıklamaları yapmış.
Kurtarmak amacıyla ve işte
Şimdi böyle bir mesaj da vermişken diyor ben hani buna pek karışmayayım. Yani kendi adıma anlayışla karşılıyorum diyor. Yapılan dediğim gibi işte yani camiayı bir tutmak, beraber tutmak için yapılan açıklamalar olduğu için ben kendi adıma anlayışla karşılıyorum.
ya tabii Ahmet Nur Çebi de şimdi kendi taraftarını konsolide etmek istiyor. Yani bu genelde böyledir yani. Şimdi ilk yarıyı 2-0 önde bitirirsin.
Bu arada ben basın toplantısı hiç anlamadım. Yani niye yapıldı?
Evet yani şimdi ilk yarıyı Hı.
Bu arada ben başka bir şey söyleyeyim size. Çok pardon sen. Yani bu Emre Belözoğlu'nun cevap vermesi gereken bir durum değil.
Değil tabii.
Ya muhtemelen sorulmuştur hocam.
Yani burada
Şimdi basınla bir toplantı olduğu için yani sorulmuştur.
o zaman soran arkadaş bu ama bak şimdi bak bu iş nasıl biliyor musun? Şurada Emre Belözoğlu şunu dese, bu konunun muhatabı ben değilim, kulübümüzün başkanı var dese çok daha kredibilitesi yükselir. Çünkü buralara çok dikkatli geçmek lazım. Sen teknik direktörsün. Senin işin kendi takımın ve takımın oyunu, içerideki düzen. Onu anlatabilirsin. Ama karşı takımın, yani şampiyonluk yarışında olmuş olduğun takımın başkanının yapmış olduğu açıklamalar bilemiyorum. Benim için bazı noktalar kırmızı nokta, kırmızı çizgidir. O kırmızı çizgiyi geçmemek lazım diye düşünüyorum.
Ya bir de Ahmet Nur Çebi Kulüpler Birliği Başkanı. Evet. Tamam, birliğin başkanısın sen. Bütün takımları, bütün kulüpleri temsil ediyorsun. Yani şimdi Başakşehir küme düşüyor. Yani Aykut Kocaman küme düşmek ister mi? Başakşehir'i küme düşüren, hani bir sene önce şampiyon olmuş takımı küme düşüren teknik direktör olarak tarihe geçmek ister mi? Visca penaltıyı kaçırıyor. Visca takımının küme düşmesini ister mi? Gibi birçok şey var yani yan yana geldiğinde. Ona bakarsan Göksel Gümüşdağ da Galatasaraylı. Galatasaray Kongre üyesiydi. Sonra galiba o şeyler değil mi çıkartıldı falan.
Öyle bir şeyler olmuştu bir gündemde.
Anladın mı? Yani şimdi bunları ima ettiğinde 10 gün önce de Beşiktaş Alanya maçı için sana yapılan imaları o zaman yani nasıl değerlendireceksin?
Aslında Sayın Başkan ima etmiyor da ya maalesef işte sosyal medyadaki o bilgi kirliliği ve bu sorun da sorulmasına sebep oluyor. Hani başkan da bence bunu daha başka şekilde force edip onu uzaklaştırabilirdi kendi gündeminden. Çünkü hani başkanın oraya çıkıp konuşma amacı başka. Biraz bize doğru yani biz derken spor basınına, medyaya işte diyorsunuz ki Beşiktaş şampiyonu, ya burada Beşiktaş şampiyon olamaz diyen kimse yok hani bilmiyorum ya.
Medyaya.
Zaten bizim programımızın dışında daha sert, dozajı daha sert olan, daha belden aşağı vurulan programlar vardır. O izleyicinin takdiri. Şu an bizi izleyenler bizden memnundur. Yorumlarımızı beğeniyordur. Ondan dolayı kimileri de o tür yorumlar arıyor ama bizim tarzımız olmadığı için söylüyorum. Ve bir de diyor ki Sayın Başkan sosyal medya ile ilgili bir şey soruldu. Ben dedi dikkate almıyorum. İyi de yani sosyal medyadan çıktı bu durum. Ve yine sosyal medyadan çıkan bir durum vardı. İlk yarıdaki Fenerbahçe maçı öncesinde. Hakemin işte Koç grubundaki bir bankada çalıştı. Babasının vesaire. Sonrasında başkan bunu anlatmaya çalıştı. Yani o da çok gereksizdi. Sonrasında da Kulüpler Birliği Başkanı olarak da dedi ki işte maç öncesinde sonrasında hakemle ilgili konuşmaları yanlış buluyorum. Başkan hani siz de bunu yapıyorsunuz kulüp başkanı olduğunuzda. O da çok gereksiz bir gündemdi mesela.
Maalesef yani ya işte bu gereksiz gündemleri bitirdiğimizde zaten ülke futbol adına kafa yormaya başlayacağız. Ya biz işte bak bu Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki bir sonraki sezondan itibaren şampiyonumuzu gönderemiyoruzun cevabını aramaya başlayacağız.
Evet.
Anlatıyor muyum? Yani diğer türlü maalesef işte son 6 hafta kaldı, sen şu amaçla oynamadın, öbürü bu amaçla gönderdi. Ona bakarsan yani birçok oyuncu kadro dışı bırakıldı birçok kulüpte. Anlatabiliyor muyum? Hepsinin sebepleri, gerekçeleri farklı.
Doğru. Doğru. Umut ediyoruz kalan haftalar bu tartışma ve saha dışı gündeminin dışında gelişir ve daha net, daha berrak bir şekilde biz de burada şampiyonluk yarışını, ligde kalma yarışını konuşuruz. Koray Palaz ve Serkan Akcan çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için. Bir kez daha mutlu bayramlar diliyoruz. Hoşça kalın.